%100 bitiş garantisi diye bir şey yok. Ben bunu duyduğumda bile sinirleniyorum artık, %100 bitiş garantisi verenleri duyduğumda. Dünya üzerinde böyle bir teknoloji yok. Biri bana sorduğunda da şey diyorum, senin yaşamıyor olman lazım benim sana bu garantiyi verebilmem için. Hormon salgılamıyor olman lazım. Canlı olmaman lazım diyorum. Kaldı ki başarı oranını etkileyen birçok parametre var. Bakın %90 garanti veriyorum bile denilemez. Çünkü vücudun her bölgesinde aldığın sonuç, başarı oranı bile aynı değil. Çok yakın bölgeler, kol altı kol. Kol altında başarı oranı çok daha yüksekken kolda daha düşük olabiliyor. Genellikle bunu görüyoruz. Genitalin üst kısmı ile alt kısmı bile aynı sonuç vermiyor. O yüzden ben kalkıp bir kişiye sen %90 sonuç alacaksın diye garanti veremem. Ortalama başarı oranlarından bahsederiz. Doğru olan budur. İnşallah bir gün %100 sonuç garantisi veren bir teknoloji üretilir. Biz de onu uygularız. Şunu yine söylemek isterim. %60 ila 90'dır lazerde başarı oranları. %95, 98, 99 sonuç aldığımız misafirlerimiz de var. Ama iyi bir cihazla, iyi bir uzman işlem yaptığında siz de seanslarınıza düzenli gelirseniz lazer epilasyonda sonuç almamak mümkün değil.